Əmərdan. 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 Hə, Əmərdan. Hə, Əmərdan. Ə, qardaş, həmin günün döyüşündən danışım bilirəm. Danışdır. Qardaşın tanışıdır. Rəhmətə gedən günü 6 may 92-ndir. 6 may 1992-ci. Uzun başlamışdı 5 may. Uzun əməliyyata hazırlaşdı bizim komandirimiz Fahir Məmmədov. Bəli, bəli. Biz özümə keçdik. Nəsə uzun proses oldu. Beni vurdu, e, vurdular düşman tarafından. Yaralandım, but kırılmıştı. bu kırılmıştı. Tarkana bilmedim. Bu Mehmet'ten benim bu Ender kardeşim geldi. Benim biraz ben hiç razı değildim. O kadar ağır vardı, Yani Ben hiç razı değildim, şimdi kimse mi yaptı? Sen ağrı çağırtmıştın, da sözü danışırsan, bağışta da sözü kestirmeyiz. Sen yaralananda, <laughs> birinci sene yanına ben geldim. Mən hmm. sənin silahı götürüb erməyllərlə atışanda əvvəl aşağıdan çıxdı yuxarı. Evet. Üzü umamətli erməyllər məni vurdu. <laughs> erməyllər məni <laughs> vuranda mən dedim istədim amma oğlum məni vurdular bu dedi day oğul məni də vurdular. Yox, mən o yadımdan çıxıram. Əndər əndər məni götürdü çurana. Bir abdim atmışdı, gördüm bilmirəm. Onlar yoxuldu, mən də onun çurana. Yoxuldu. Dedi məni də vurdular. Ben de vurdular. Nasıl sonra da merhaba oldu bizim yeni sağ yeni Toska'dan ilginç işlerini yapıyorduk. Vurmuştular şimdi yani enes'e. Akıra iyi mi bizim sağ bu but sürüdük. Hüseyin'in bu sağ öyle. Şimdi bu üçüncü günü bu Çaban kardeşlerim burada göğsüm ağzında kuluyor. Adil'in emeği var. Bu hamımız birlik. Bir. Allah ona can sağlığı versin. Bir komandir kimi, sıra ve eski kimi. Hem eşya arkasını Ne zor ki Adil Talib baş komandanın Biz de Kuleyev Adil'in arkasındayız. Yani ha, hamımız da. bir yerde baş komandanın Böyle. deyik. Böyle minnettar istedir Sizinde ha, Sizin de bu gayret inşallah. O vakit yakın ki kameralar olsaydı. Ben ümit ediyorum ki siz, siz de öyle bizimle olabiliriz. Bugün şu cümlen. Yani sizin burada olmanızdan ben bile başa düşüyorum. Minnettarım size.